Merhaba, psikiyatri ilaçları tehlikeli midir? Biraz bu konuda sohbet edelim. Evet, ruh sağlığı için ilaç kullanmak, ruh sağlığı problemlerini gidermek için ilaç kullanmak insanlara her zaman tuhaf gelmiştir. Kendi problemlerini çözememiş olmak, bir çaresizlik duygusu, işte kimyasal ilaçlar kullanıyorum diye düşünmek. Bütün bunlar psikiyatri ilaçları ile ilgili bir takım ön yargıların, dedikoduların da hızlıca yayılmasına yol açmaktadır. İnsanlar sağlıkları için ilaç kullandıkları için yaşam kaliteleri ve yaşam süreleri uzamıştır. Ancak konu psikiyatri ilaçlarına geldiğinde bambaşka bir dirençle karşılaşırız. Kimi zaman hastalarımız randevu alıp bize geldiklerinde görüşme başlar başlamaz "Aman doktor bey, ben kesinlikle ilaç kullanmak istemiyorum" diye bizi uyarırlar. Ve zamanımızın önemli bir kısmını eğer gerekliyse niçin ilaç kullanmamız gerektiği konusunda hastalarımızı ikna etmekte geçirmekteyiz. Bazen çevresindeki insanlar, özellikle de aile bireyleri de sevdikleri insanın psikiyatri ilacı kullanmalarına üzülürler. İşte bunlara ne gerek var? Kafada biter. Bunları çözersin. Bak biz seni çok seviyoruz gibi sanki ilaç kullanmaya karşı istemeden de olsa engelleyici bir tutum içine girebilirler. İnsanlar ilaç tedavileri kullandığında aslında sağlığı için birçok şeyi göze alabilir. Mesela uç bir örnek ama belki mesela kanser kemoterapisini düşünün. Kemoterapinin çok ağır yan etkileri var. Kimi zaman işte saç dökülmesi, bitkinlik, hayatı sürdürülemez hale getirilebiliyor ama insanlar yine ilaç kullanıyorlar. Neden? Çünkü hayatta kalmak için bu ilaçları kullanıyorlar. Bütün ilaç kullanımlarının arkasında bir fayda zarar dengesinin gözetilmesi lazımdır. Ama konu ruh sağlığına gelince en ufak bir yan etki karşısında bir mide bulantısı, hafif bir baş dönmesi ya da küçük bir bağırsak problemi olduğunda insanlar hemen alarmı oluyorlar. Hızlıca bize dönüyorlar. Çünkü beyin kimyasını etkileyen ilaçlar insanları korkutuyor. Onun sanki kötü ve çok tehlikeli bir durumun işaretiymiş gibi anlaşılmasına sebep oluyor. Aslında neticede beyin de bir organ. Orada ortaya çıkan bir takım biyolojik, kimyasal, kimi zaman hücreleri ilgilendiren değişiklikler, duygu, davranış, düşüncelerde bozulmalarla kendisini gösterebilir.
Hani bazen insan kötü şeyler yediğinde nasıl mide kimyası bozulur, asit ekşime olursa, kimi zaman da bazen olumsuz şeyler yaşamak, kötü deneyimlerde beyin kimyasında bir süre devam eden kalıcı bozulmaların ortaya çıkmasına yol açabilir. Tabii bunun bir başka boyutu da genetik yatkınlık. Bazı insanların beyin kimyaları daha kırılgan, hayatın aynı sıkıntılarına, zorluklarına karşı daha fazla olumsuz karşılık verebilmekte. Onun için duygusal, davranışsal problemlerde eğer doktor uygun görürse ilaç kullanmak, beyindeki biyolojik dengenin tekrar normalleşmesine yardımcı olur. Yani aslında insanda olmayan garip, tuhaf bir takım kazanımlar ya da sorunlar çıkarmaktan ziyade oradaki dengenin tekrar oluşturulması amaçlanır. Psikiyatride ilaçlar aslında birbirinden farklı çeşit çeşit. Yalnız şöyle bir yanılgı var. İnsanlar işte psikiyatri ilacı deyince hepsini bir kümeye atıyorlar. Bu da doğru bir yaklaşım değil. Mesela dahiliye ilaçları ya da atıyorum işte çocuk sağlığı ilaçları falan diye bir grup yok. Bizim de birbirine benzemeyen farklı amaçlarla kullandığımız ilaçlar var. Depresyonda kullanılan antidepresanlar var. Düşünce etkilenmesinde, bozulmalarında kullandığımız antipsikotikler var. Gerginlik ya da yoğun bunaltıyı gidermek için kullandığımız anksiyete giderici ilaçlar var. Dikkat eksikliğinde kullandığımız ilaçlar var. Bazen işte bağımlılık tedavisinde çok iyi sonuçlar aldığımız bazı ilaçlar var. Ama insanlar genelde kabaca hepsini bir kümede toplayıp psikiyatride kullanılan ilaçları damgalamaya ve ön yargıyla yaklaşmaya eğilimli olabiliyorlar. Psikiyatride kullandığımız ilaçlar sanılanın aksine aslında böyle hemen alıp rahatlama tarzında bir takım neticeler aldığımız ilaçlar değil. Öyle ilaçlar da var ama çoğu tedavi başlandıktan sonra ince bir ayarla kişinin yaşına, konumuna, durumuna, rahatsızlığının şiddetine, şekline bağlı olarak ayarladığımız ve genelde 3-4 haftalık bir bekleme süreci sonucunda tedavide yanıt aldığımız ilaçlar. Bu yüzden buradaki kullandığımız ilaçların işte insanın kafasını hemen ruh halini birden değiştiren ilaçlar olarak anlaşılması doğru değildir. Psikiyatri ilaçları değişmiş biyolojik dengeyi normalleştirmek için düzenleyici amaçla ve belli bir süre sonra etkisini, yanıtını gördüğümüz ilaçlardır. Psikiyatri ilaçları tehlikeli midir? Evet, tehlikelidir. Aslında yan etkisi olmayan ilaç yoktur. Aspirinin prospektüsünü bile okusanız tüyleriniz ürperebilir. O kadar çok korku verici, kimi zaman da hayati yan etkilerden bahseder ki. Ancak şunu unutmamak lazım. Kimyasal ilaç kullanmak Öbür alternatifi kullanmamak, yani beyin kimyasının sürekli bozuk kalması, stres altında vücutta bir takım yıkıcı hormonların sürekli salgılanması, hem bir takım beyin dokusunda olumsuz sonuçlar ortaya çıkarmakta. Yani diyelim ki siz bir depresyonu tedavi etmediniz. Yapılan bilimsel araştırmalar şunu gösteriyor. Uzun yıllar tedavi edilmemiş bir psikiyatrik rahatsızlık devam ederse Alzheimer gibi beyin dokusunda bir takım bozulmalarla ortaya çıkan kalıcı, dokuyu zedeleyen durumlar ortaya çıkmakta. Bunun dışında yine tedavi edilmemiş psikiyatrik rahatsızlıklar birçok bedensel rahatsızlığın da ortaya çıkmasını tetikleyebilir. Bunların en başında yine tedavi edilmemiş depresyonun kalp hastalıklarında, kalp krizi, koroner arter hastalıklarında 2-3 kat daha fazla riskin arttığını göstermektedir. Evet, ilaçlar sonuçta akıllıca kullanılması gereken, iyi bir doktor hasta ilişkisiyle karar verilmesi gereken, bazen hayat kurtarıcı, bazen de hayat kalitesini artıran önemli avantajları olan tedavi yöntemleridir.